Sayın seyirciler, Atatürk Stadı'nda dün oynanan görüntülerini izlediğiniz karşılaşmada Balıkesirspor rakibi Fethiyespor'u üç ikilik skorla yenerek puanını yirmi dokuza çıkardı ve kırmızı grupta dokuzuncu sırada yer aldı. Maçın henüz başında bir sıfır yenik duruma düşen Balkesler, otuz altıncı dakikada Ali'nin kırk beş artı üçte Yunus'un golleriyle durumu iki bire getirdi.
Şimdi orta, Ali Öztürk yükseldi, kafa vuruşu ve top ağlarda. otuz altıncı dakikada Balıkesirspor Ali Öztürk'le bir sıfır öne geçiyor. Bir kez daha, birkaç defa daha izleyeceğiz. Erol sağ taraftan içeriye orta, Ali Öztürk çok güzel yükseldi. Vuruşu da doksan tabir ettiğimiz yere ve kalecinin yapacak hiçbir şeyi yok. Top ağlarda durum bir bir, otuz altıncı dakikada Balıkesirspor bir bir eşitliği sağlıyor. Yine Balıkesirspor rakip yarı alanında, orada yapılan hareket faul ve Balıkesirspor serbest atış kullanacak. kırk beş artı üç Serkan vuruş, savunma, Yunus dönerek vuruş, top ağlarda. kırk beş artı üçte Balıkesirspor iki bir öne geçiyor sevgili seyirciler Yunus'la. İşte Yunus'un sevinci. Serkan vurdu, savunmadan sekti. Yunus düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi ve kırk beş artı üçüncü dakikada Balıkesirspor'u iki bir öne geçiren golü işte bu şekilde kaydetti.
İkinci yarıda rakip Fethiyespor altmış ikinci dakikada skoru iki ikiye taşıdı ancak sekseninci dakikada Emre skoru üç iki yapan golü attı ve Balıkesirspor'u galibiyete taşıdı.
Serkan ka- kafa vuruşu Emre İncemollaoğlu'ndan ve Balıkesirspor sekseninci dakikada üç iki öne geçiyor sevgili seyirciler. Emre'nin sevinci büyük, futbolcuların ve karşı tribünlerdeki seyircilerle işte bu şekilde golün coşkusunu yaşıyor futbolcular.
İkinci Türkiye Ligi Kırmızı Grup'ta dün oynanan karşılaşmalarda şu sonuçlar alındı. Balıkesirspor üç, Fethiyespor iki, Elazığspor sıfır, Eyüpspor bir, Kocaelispor üç, Ofspor iki, bin dört yüz altmış bir Trabzonspor sıfır, Pursaklarspor sıfır, Konya Şekerspor iki, Pendikspor bir, Tarsus İdman Yurdu iki, Belediye Vanspor sıfır, Tokatspor üç, Adana Demirspor sıfır, Sakaryaspor sıfır, Dardanelspor sıfır, Şanlıurfaspor bir, Türk Telekomspor sıfır. Bu sonuçlardan sonra ikinci Lig Kırmızı Grup'ta puan durumu şöyle oluştu. Elazığspor kırk sekiz puanla lider, Konya Şeker kırk iki puanla ikinci, Sakaryaspor otuz beş puanla üçüncü, Pendikspor otuz üç puanla dördüncü, Eyüpspor otuz iki puanla beşinci, Tokatspor otuz bir puanla altıncı, Şanlıurfaspor otuz bir puanla yedinci, Adana Demirspor yine otuz bir puan ve eksi averajla sekizinci sırada. Balıkesirspor yirmi dokuz puanla dokuzuncu, Kocaeli Spor yirmi sekiz puanla onuncu sırada bulunuyor. Puan sıralamasında Fethiyespor yirmi sekiz puanla on birinci sırada yer alırken Türk Telekom yirmi altı puanla on ikinci, Pursaklar Spor yirmi beş puanla on üçüncü, bin dört yüz altmış bir Trabzonspor ise yirmi üç puanla on dördüncü sırada bulunuyor. Puan sıralamasında Fethiyespor yirmi sekiz puanla on birinci sırada yer alırken Türk Telekom yirmi altı puanla on ikinci, Pursaklar Spor yirmi beş puanla on üçüncü, bin dört yüz altmış bir Trabzonspor ise yirmi üç puanla on dördüncü sırada bulunuyor. Dün Tarsus İdman Yurdu'na iki sıfır yenilen Belediye Vanspor yirmi üç puanla on beşinci, Tarsus İdman Yurdu yirmi iki puanla on altıncı, Ofspor yirmi puanla on yedinci, Dardanel Spor ise yirmi puanla on sekizinci ve son sırada bulunuyor.